Memo, sesimde pürüz var değil mi?
Var ya, var. İyi değil, iyi değil.
Ne yapalım? Çocuklar, kusura bakmayın, farkındasınız değil mi? Sesimde pürüz var. Ne yapalım, devam edelim mi?
Haklısın İbrahim, sesinde biraz pürüz var. İstersen başka bir güne bırakalım ha, ne dersin?
Tamam oldu, başka bir güne.
Daha iyi olur tabii.
Gününü sen tayin edersin, bana haber verirsin. Çocuklar kusura bakmayın, başka bir gün devam edeceğiz.
Bak İbrahimciğim, ben Hayri Küçük olarak bu mesleğe senelerimi verdim.
Evet.
Bu sene mutlaka İzmir'e gelmelisin evlat. Değil mi Hasancığım?
Öyle abi.
Tamam abi de biliyorsun film çalışmaları, plak çalışmaları, adamlara söz vermiştim. Zaten beş senedir hep geliyorum. Bu sene değilse bir dahaki seneye mutlaka gelmeye çalışırım.
Hı?
Başımın üstünde yerim var abiciğim.
Ha, hemen hayır deme. Biraz daha düşün. Ben beklerim. Yarın gene uğrarım.
Oldu.
İlgini rica ediyorum Hasancığım.
Tamam abi.
Eyvallah.
Hoş geldiniz. Kusura bakmayın, beklettim.
Hoş bulduk.
Oturun, rahatınıza bakın.
Avustralya işi için sizi rahatsız ettik. Oradaki işçilerimiz sizi çok arzu ediyorlar. Arkadaşımla ben onlara bir konser tertiplemeyi düşünüyoruz. Bize bu imkanı tanırsanız hem bizi hem onları inanın sevindireceksiniz.
Ben de gelmeyi çok istiyorum ama buradaki işlerden bir türlü fırsat bulamıyorum. Önümüzdeki aylarda iyi bir organize olursa sizlerle beraber olmaktan şeref duyarım.
Efendim. Tabii buradalar efendim. Bir saniye.
Evet. Kim dedin?
Mahmut Bey arıyor. Hemen bağlayayım mı efendim?
Tabii, bağla.
Biz sizi daha fazla rahatsız etmeyelim. Yarın yine uğrarız.
Güle güle. Güle güle, beklerim efendim. Kusura bakma abi, beklettim, özür dilerim.
Merhaba evlat.
Merhaba abi.
Bir gazino açıyoruz biliyorsun. Onun için seninle görüşmek istiyorum.
Olur abi. Tabii buradayım. Görüşürüz.
Tamam evlat. Evet, bu işte tamam. Ben de Mahmut Tezcan'sam sana gösteririm.
Yeni filminizin ismi ne olacak acaba?
Günah.
Başrolü Jale Hanım'la paylaşacak diyorlar, doğru mu söylenenler?
Daha hiçbir şey belli değil.
Tabii yönetmen yine sizsiniz, değil mi?
Evet, benim.
Bu kadar yoğun çalışmanın içinde yönetmenlik sizi yormuyor mu?
Sanatla uğraşan bir kimse hiçbir zaman yorulmaz. Bakın sizler yoruluyor musunuz?
İbrahim yukarıda gazetecilerle. Üç beş dakika sonra çıkarız abi.
Bak Hasan. İbrahim'i bu işe senden başka kimse razı edemez. Gözünü seveyim, hallediver şu işi. Seni de göreceğim.
O nasıl söz abi? Böyle şey olur mu? Sonra İbrahim seni de sever. Duymasın abi böyle bir şey.
Yani Hasan, yanlış anladın. Demek istedim ki...
Hasan Bey, gazeteciler gitti. İbrahim Bey yukarıda sizi bekliyor efendim.
Peki yavrum. Buyur Mahmut abi.
Bir saniye efendim, çağırtıyorum. Alo, buyurun. Tabii efendim. İbrahim Bey, Jale Hanım sizi arıyor.
Yo yavrum. Hayır, o kadını tanımıyorum bile.
Tanımıyormuş. Sen kimi uyutuyorsun be? Ha? Tanımasan yazarlar mı? Bir de güzel bir şey olsa bari. Bana tercih ettiğin kadın bu mu? Şu surata, şu kadına bak! Çarpık bacaklı, muşmula suratlı karı! Hayır, ben senin yavrum falan değilim!
Bak canımı sıkıyorsun. Burada iş konuşacağız. Seni sonra ararım.
Ararım dedin!
Kapatırsın ha? Hmm. Ben sana gösteririm.
Mahmut Bey geldiler.
Merhaba İbrahim.
Merhaba.
Buyurun Mahmut Bey.
Buyur Emret abi.
İbrahim Bey, Mahmut Bey çok güzel bir gazino açmış. İçeride kendisiyle görüştüm. Durumu size anlatacak.
Bak İbrahim. Biliyorsun, bu gazinoya çok büyük para harcadım. Sen ne istersen onu yapacağım. Evet de de rahat bir nefes alayım.
Kolay abi. Ben halka dönük konserler vermek istiyorum. Gazinonun içinde halka daha çok yer ayırırsanız, yani duhuliyye kısmını daha geniş tutarsanız, seve seve çalışırız. Zaten Hasan Bey'le görüşmüşsünüz. O zaman bir problem kalmıyor.
Tabii evlat. Sen ne dersen öyle olsun. Avansını yarın yollarım.
Ne fark eder abi?
Çok teşekkür ederim evlat. Çok memnun oldum.
Hayırlı olsun.
Sağ ol. Bak göreceksin, hiç pişman olmayacaksın.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun abi. Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim. Oo Jale Hanım merhaba. Sizi gördüğüme memnun oldum.
Merhaba.
Hoşça kalın.
Biz çıkalım Mahmut Bey.
Sen beni ne sanıyorsun? Ben senin hayatındaki diğer sıradan kadınlardan mıyım? Her gün bir şey, her gün bir olayını okuyorum gazetelerden. Bir de bana izahat verecek yerde, bir de bana izahat verecek yerde telefonu yüzüme kapatıyorsun. Zaten beni sevmiyorsun. Eğer sevseydin böyle yapmazdın. Ama yetti artık, yetti be! Bana izah edeceksin. Anlıyor musun? İzah edeceksin! Kimdi o yanındaki kadın ha? Kimdi? Söylesene! Cevap ver! Cevap ver diyorum! Bir de susuyorsun değil mi? Niye konuşmuyorsun ha? Söylesene! Susmakla suçunu kapatacağını mı sanıyorsun? Konuş! Çıldırtma beni, konuş! Cevap ver!
Abi be, böyle her şeyine karışırlar mı senin?
Konuş!
Hı, karışırlar.
Çıldırtma beni, cevap ver, konuş!
Yani abi, şimdi biz bir top alsak, ver elini Beykoz çayırı desek, izin vermezler mi?
Hı, vermezler.
Yazık be abi, ben de sanmıştım ki...
Bana bak küçük arkadaş, benim hayatım bana, senin hayatın sana, tamam mı? Hadi kahvaltımızı edelim, saat dokuzda yazıhanede olacağım.
Cevap ver, kimdi o kadın ha? Kimdi o kadın? Kimdi diyorum sana? Yoksa cevap vermeyecek misin ha? Yüzün yok mu cevap vermeye? Söylesene, söyle! Baksana telefona! Belki o kadındandır ha? Bak diyorum sana! Aç da konuş! Konuş! Konuşacak yüzün yok değil mi? Hadi konuş diyorum! Bakalım neler söyleyecek sana ha? Konuş! Konuş diyorum sana! Konuşacak yüzün yok değil mi? Konuş! Konuşsana! Konuşacak cesaretin yok mu ha? Hadi konuş! Konuşsana! Konuş! Konuş diyorum sana! Konuş!
Vay İbrahim abi! Hoş geldin abi!
Hoş bulduk Kerim, <laughs> nasılsın?
<laughs> İyiyim. Hadi bakalım, karşı tarafa geç, şöyle güzel bir çarpışalım.
Hı. Açsana çocuklar!
Aa, tank gibi gidiyorsun! Ya böyle oyun mu oynanırmış, nasıl it çocuğu? Böyle oyun olmaz! Gol değil, faul var burada!
Hadi be, bal gibi goldü, faul falan değildi, hadi!
Gelin lan buraya, gelin! Şimdi size bir taktik vereceğim, onu uygulayacağız. Hadi gel bakalım!
Bir komplo olmasın ha! Hakkıyla oynuyoruz, golü saymıyorsunuz. Yazıklar olsun size be!
Hadi gel gel, korkma gel!
Bak bir numara yapmaya kalkmayın ha!
Tamam!
Allah! Yuh size be!
Ne o, güneşleniyor musun orada?
Ah, of, ben biliyordum böyle bir şey yapacağınızı. Yazıklar olsun size!
Mızıkçı! Çocuklar gelin lan buraya! <laughs> Bizimki mızıkçılık yapıyor! Oğlum ne yapalım? Topu yerlerde oynuyorsun. Top yerde oynanmaz, tamam mı? Çocuklar oynar yerde topu. Gel de öğretelim sana.
Kabahat sizde değil, ben de geldim oynadım.
Hadi gel de oyunumuzu oynayalım doğru dürüst.
Yok ya, sizden oyun falan oynanmaz.
Çok diyorum pili bitmiş, pili! Çekilin! Çekil oğlum, çekil! Çekil şuradan! Kız İbrahim Tatlıses değil mi bu? Evet, İbrahim Tatlıses. Yanındaki de Şükriye'nin Kerim.
Bak, bacaksızın çalımına bak ayol!
Ne oluyor lan? Hiç adam görmediniz mi?
Maşallah maşallah, hoş geldin, içeri buyur. Kusura bakmasın, her taraf dağınık. Hoş geldin oğul, sefalar getirdin. Çorbamız da hazırdı. Sen istirahatine bak.
Çekilin camdan! Gitsenize buradan! Gidin de rahat rahat bir yemek yiyelim. Hiç insan görmediniz mi be? Çekilin hadi çekilin evinize evinize! Aa, sana ne be? Arkadaşım diye böbürleniyor. İbo, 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 İbo,
Aman!